Biz sohbete devam ediyoruz. Sizi de bekleriz diyoruz. Söz konusu beyaz et, kırmızı etin yansımalarını konuştuk. Konuşmayı sürdüreceğiz. Beyaz Et Sanayicileri ve Damızlıkçıları Birliği Başkanı Doktor Sait Koca ile birlikteyiz. Yeniden merhaba Sait Bey. Şimdi e, aslında pek çok açıdan değerlendirebiliriz dediğimizde bir yeme gitmiştik. E, kur etkisini hesaplamıştık. Gerek kırmızı ette gerekse beyaz ette çok net bir şekilde ithal yemin etkisini görüyoruz demiştik. Bir şöyle bir haber vardı. Orada da bir e, doğru bilgiye ulaşalım sizinle. G D O'lu yem kullanılıyor mu kullanılmıyor mu? Çok, bu da geçmiş e, günlerde tartışıldı.
Özellikle soya fasulyesi, Türkiye'ye ithal edilen soya fasulyeleri G D O'lu. Büyük kısmı, tamamı demeyelim. Çünkü dünyada ticarete arz edilen soya fasulyelerin yüzde doksanından fazlası G D O'lu. Siz G D O'suz soya fasulyesi ithal edeceğim deseniz de mümkün değil. Yani diğer bir G D O gerçeği, dünya artık G D O'da pek çok G D O'lu ürünlerle sarılmış durumda. Bütün gemiler, limanlar, her yer G D O bulaşığı.
Ne olacak peki? Yani burada insana peki bulaşık, bu bulaşıkı çok konuşmuştuk biz.
Ee, Vallahi şu anda Türkiye'de biliyorsunuz insan gıdası olarak kullanımı izinli değil.
Evet.
Ama Avrupa Birliği'nde izinli, Amerika'da izinli. Yani bu artık korkulacak bir şey değil. Bunu korkmayacağız, daha cesur olacağız.
Yani cesurluk sağlığa nasıl yansır?
Çünkü bu bir dünya, dünya gerçeği, buna tukaka dediğimiz sürece Türkiye olarak bir yirmi otuz sene daha geride kalırız.
O zaman e, yani beyaz ette de kırmızı ette de yetiştiriciliğinde hepsinde soya fasulyesi kullanılıyorsa yemde
Tüm yani valla bir tek şöyle söyleyeyim ben, Türkiye'de hiç pamuk tohumu ithal edilmediği halde pamuk genine rastlıyor Tarım Bakanlığı kontrollerinde. Bu bulaşıklık öyle bir seviyeye gelmiş ki yani bunun artık izahı yok. Pamuk hiç ithali yok ama pamuk geni var Türkiye'de.
e, artık ayrılamaz noktaya mı geldi?
Yani artık bu gemide siz işte biliyorsunuz bazı gıdalarda da sorunlar yaşandı.
Sapla saman.
Sırf bu, bu bulaşıklık yüzünden. Bu bulaşık, evet, pirinci mercimeğe konuştunuz.
Pirinci konuştuk, mercimeği konuştuk.
Bunlar nerede? Pirinçteki mercimekteki olaylar değildi. Pirinçte mercimekteki başka bir genlerdi, bulaşıklıklardı.
İnsan sağlığına etkisi açısından ne demek lazım? Şimdi biz bunları konuşurken izleyici de o zaman yemlerin hepsinde varsa diye bir e, ünlem yaşıyordur.
Vallahi şu anda tabii bunu benim söyle, yani benim bunu söylemem, benim bunu söylemem bir şey ifade etmiyor ama örneğin Avrupa Birliği bu konuda en hassas ülkeler grubundan birisi. EFSA Ciddi bilim adamları tarafından ciddi araştırmalar yapılan bir sistem var orada. Yani o konuda çok rahat olabiliriz. Yani herhalde Avrupa Birliği kendi insanını riske sokacak ürünler izin vermez. Ve Avrupa Birliği verdiği izinlerle demin söylediğim gibi yalnız yem olarak değil, gıda olarak kullanımına da izin vermiş durumda.
Oranı ne bunun? Oran ne yani?
Önemli değil oranı. Kullanmak, kullanmamak ayrı şey, izinli almış olması, yani risk olmadığının söylenmesi önemli.
Biz ne kadar zamanda kabul ederiz bunu bilmiyorum. Hani dünya gerçeği, G D O'nun çıkış noktası.
Şu anda biz, bizim yasamız, bizim yasamızda e, gıda olarak kullanımı yok. Yem olarak kullanımında da e, G D O'lu bir yem ham maddesinin ete geçtiğine dair bugüne kadar hiçbir araştırma, bulgu yok. Yani öyle bir rahatlık var.
Evet. Çok e, konuşulacak, çok tartışılan bir e, konu başlığı aslında. Şöyle bir baktığımızda e, diyorsunuz Avrupa Birliği'de, A B D'de de bu aşılmış durumda. G D O'lu ürünler doğrudan insanlar tarafından da tüketiliyor diyorsunuz. Bizim yasalarımız bunu e, müsaade etmiyor ama son dönemde birkaç üründe bir izin çıkmıştı. O da tartışılmıştı. iki üç yıl önce izin verilmemişti.
Evet.
Şimdi niye verildi noktasında bir tüketicinin kafası karışmıştı. E, şu ana kadar yapılmış araştırmalarda da insana geçen bir durum diyorsun.
Hiç, hiçbir risk olduğuna dair bir bulgu yok bugüne kadar.
Yem. Peki. Ee, izleyicilerimizden mutlaka soru gelecektir. Şimdi bir başka açı da önemli. Bu konuyu daha çok konuşabiliriz ama nereye gideriz o noktayı bilemedim. Ee, Umut Bey diyor ki şu an kanatın kilosu on sekiz lira. Bu, e, bu mu makul fiyat diyor. İki ayda yüzde elli zam yapıldı diyor. Ee, yazın getirdiği bir şey mi?
Evet, evet. Bir ay sonra da kanadın kilosu dört lira.
Mangal etkisi, mangal sezonu.
Mangal sezonu, yani bu yıllık ortalama fiyat man, özellikle kanatta veya bazı birkaç mangal üründe bu tür sorunlar yaşanabiliyor ama olaya bütün piliç fiyatları ve ana fiyatlar olarak bakmak gerekiyor. Çok fazla talep oluyor ama yaz kış döneminde de tam tersi hiç satılmıyor. Çok komik fiyatlara düşüyor. Ortalama fiyat yine benim dediğim fiyata gelmiş oluyor.
Evet, Ağustos ayında o zaman zam listesinde yine tavuk etini, kanadı göreceğiz gibi gözüküyor.
Görmeyeceksiniz, görmeyeceksiniz.
Görmeyeceğiz mi? Dengelenir.
Artık sabit kalacaktır Ağustos.
Peki. Peki. Şimdi biz hani G D O var yok bunu tartışırken e, önemli adreslerimiz var. Mesela ihracatta Rusya adresi. Rusya ne kadar Türkiye'den beyaz et ithal ediyor? En son işte kuş bir gribi vakasıyla pek çok ülkeden gelmiş. Azerbaycan bile e, veto etmişti. Ne kadar sorun aşıldı?
Şimdi e, tabii kuş gribi olayı çıktığı zaman her ülke anında bir tepki koyup bir yasak getiriyor ama Azerbaycan, Rusya bu yasakları hemen birkaç gün içerisinde kaldıran ülkeler oldular.
Rusya'ya ihracatımız bin bin beş yüz tonlar seviyesindeydi. Şu anda dört bin beş yüz tonlar seviyesine çıktı aylık olarak. Bir artış trendinde inşallah geçen yılda söylemiştik on bin tonluk bir rakama ulaşmayı hedefliyoruz Rusya için. Ee, en büyük pazarımız Irak.
Çok ciddi kayıplar vardı.
Ee, ciddi kayıplar.
Hatta Rusya telafi eder mi diye konuşmuştuk günlerinde.
Evet, Mayıs-Haziran ayında Irak'a ihracat sıfırlar seviyesinde. Ama e, Temmuz ayında tekrar e, Nisan ayındaki seviyeyi yakaladık. yirmi bin tonu geçtik. E, daha fazla ihracat yapmamız gerekiyor ama şimdi e, Kuzey Irak izin verdi. Merkezi Irak hala izin vermiş değil. Önümüzdeki günlerde onun da izni açacağını bekliyoruz. O zaman Irak'a ihracatımız biraz daha yükselecek. yirmi beş otuz bin tonlar seviyesine çıkacağımızı umuyoruz.
Lojistik maliyeti aştık mı? Çünkü bir hani dolaşma durumu söz konusuydu. Ee, bizim tavuk çok pahalıya gidiyordu e, maliyet hesabıyla birlikte. Onu aşabildik mi?
Evet. O başka bir sorundu. Oradaki bir e, kapının birinde gümrük vardı, öbür kapıda yoktu, oradan mı gidelim falan.
Evet.
Şu anda o gümrük belirli oranda, makul bir seviyede gümrük alıyorlar. E, ve normal seyrinde gidiyor. Yani dolan, dolaştırarak götürmüyoruz artık şeyi, tavuk etini.
Peki. Bundan sonrası için mesela tüm bu konuştuklarımızın çerçevesinde sonucunda e, TÜİK'in rakamları gösteriyor ki tavuk eti üretimi de hindi eti üretimi de artmış durumda. Tüketimi ne kadar artar, ne kadar artmaz?
Valla <clears throat> geçtiğimiz yıl kişi başına tavuk eti, kanatlı eti, beyaz et tüketimi yirmi iki kilograma ulaştı.
İç pazarda.
Bunun on dokuz virgül dört kilogramı piliç etiydi. yirmi iki kilogram kişi başına üretimi, bizim hedeflerimiz aslında bunun kırk kilogram olması. Tabii bu hedefe e, sektör olarak bizim ulaşmamız, bu, bu rakamı yakalamamız mümkün değil.
Çıkar mı?
Bu rakamı yakalayabilmek için devletin yanımızda olması gerekiyor. E, bütün dünyada e, tavuk eti üretimi artıyor zaten. Yani kırmızı et, domuz eti üretimi tavuk gibi artmıyor. Çünkü tavuğun hem daha sağlıklı, hem daha besleyici, hem de çok daha uygun fiyatlı olma özellikleri bütün dünyada kendisini gösteriyor. Türkiye'de de inşallah otuz kiloları yakın bir gelecekte görürüz ama kırk kilo kişi başına tüketimi görmemizi bekliyorum. Niye olmasın diyoruz. Bugün Su- Suudi Arabistan kırk beş kilo gibi bir rakam. Amerika yine kırk üç kilo.
Kırmızı eti ne kadar tüketiyorlar?
Ee, Suudi Arabistan'da kırmızı et çok fazla yok ama Amerika'da toplam yüz yirmi kiloya yakın et tüketiliyor. Bunun kırk üç kilosu beyaz et. Yani biz hala daha otuz beş kilo toplam et tüketimindeyiz.
Peki.
Bu yüz yirmi kilolara ulaşabilmek için kırmızı eti demin konuştuk. Sıkıntılı ama beyaz etin önünü açmamız gerekiyor.
Peki. Süremizin sonuna geldik ama şunu sormadan da edemeyeceğim. Biraz önce konuştuk. Yem, G D O pek çok başlık var. Ee, soya fasulyesi varsa zaten işin içinde var dediniz. Ee, kırmızı et üretiminde de yemde var mı bunlar?
Vallahi aynı ham maddeler ithal ediliyor.
Aynı şeyle besleniyor diyorsunuz. Hani tavuk da olsa büyük başta.
Demin söylediğim sekiz buçuk, sekiz virgül yedi milyon ton yem ham maddesi ithal ediyoruz Türkiye olarak. E, soya özellikle gündeme geldiğinde soya etinin, soyanın, soya fasulyesinin yaklaşık yüzde kırkını beyaz et sektörü tüketir. Yüzde altmışını diğer yem sektörü tüketir. Yani yumurtacı da tüketir, balıkçı da tüketir, kırmızı etçi de tüketir. Yani bu artık dünyanın gerçeği, Türkiye'nin gerçeği, bundan kaçamıyoruz.
Peki. Ee, çok konuşulur, daha da çok e, tartışılır diyorum. Çok teşekkürler değerli katılımınız için. Beyaz Et Sanayicileri ve Damızlıkçıları Birliği Başkanı Doktor Sait Koca bizimle birlikteydi Finans Kafe'de. E, yem dediğimizde büyük başta da, küçük başta da, küçük başta da var mı? Küçük başta yok sanki.
Yani şey yemi, endüstriyel yem kullanıyorsa evet, ama küçük baş ağırlıklı e, mera üretimidir.
Kim kullanıyorsa var.
Orada biraz daha az olabilir.
Peki, BESD bir Başkanı Doktor Sait Koca, açıklamalarınız için teşekkürler diyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Kısacık araya gidiyoruz. Aranın ardından Murat Üzel geliyor, piyasaları aktaracak.